Merhaba arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmenliği alan eğitimi son on beş soru. Buranın eğitimine başlayacağız şimdi. Şimdi bu sosyal bilgiler alan eğitimi diğer alan eğitimlerine göre çok daha güzel, çok daha net, ne sorulduğu belli. Benim beğendiğim ve öğrencilerin emek verirse on beşte on beş yapacağı bir yer. Burada eleştirilebilecek bir tek soru tipi var. İki defa sordular. Okuma, anlama becerileriyle ilgili bir şeyler sordular. Tabii o sosyal bilgilerle çok alakalı değil. Ama onun da nereden sorulduğu, nasıl sorulduğunu bulduk. O soran hocanın büyük ihtimalle makalesi. Onu da anlatacağız. O da yapılabilir bir soru. Orada da bir sıkıntı yok. Ama bulamasaydık sıkıntıydı o. Bulduk onu da. Ne yapmışlar? Ö S Y M ne yapmış? iki bin on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzda iki, dört, altı, yedi yıl olmuş. Bunların altı tanesi de onar tane soru sordu. iki bin on dokuzda on beş tane soru sordu. Bir kere soru dağılımı tahtada gördüğünüz gibi Sosyal Bilgiler Programı'nın genel yapısından yedi soru sormuşlar. Kazanım ve etkinlik ilişkisi, yani bu kazanımda ne yaparsak iyi olur gibi altı tane soru var. Öğrenme alanlarının yapısı, içeriği, ilişkisi ve hangi disiplinlerle ilişkili olduğu yönünde on iki soru var. Değerler, doğrudan verilecek değerler altı soru. Değerler öğretimi beş soru. Doğrudan verilecek veya örnek senaryoyla verilen becerilerden de on bir soru. Programların genelinden kırk yedi tane soru sorulmuş. Program geliştirme, Ö Y T ve materyal geliştirme ki bu soruları biraz değiştirip bir iki kelimesini değiştirip eğitim bilimlerine koysanız hiç yadırganmaz, eğitim bilimi soru sorulur. Toplamda da seksen iki tane soru sorulmuş bu bağlamda. Bu programlardan başlayalım. Bir kere şunu bilelim. iki bin beş sonrası tüm programlar, yani üç programda sarmaldır. iki bin beş sonrası tüm programlar yapılandırmacıdır. iki bin beş sonrası tüm programlarda öğrenme alanları vardır. Tüm programlarda beceriler vardır. Tüm programlarda değerler vardır. Ancak şimdi kalemimizin rengini değiştirelim. iki bin on sekiz programında yeni olarak kök değerler vardır. iki bin on sekiz programında yeni olarak yetkinlikler ya da yeterlikler vardır. iki bin beş sonrası üç programda öğrenme alanlarının kısmen değişmesi söz konusudur. Değişim ve süreklilik eskiden bir öğrenme alanı iken şimdi bir beceri olarak tanımlanmıştır. Böyle ufak tefek değişiklikler de var. Şimdi bir de şunu söyleyelim. iki bin beş iki bin altı programı üç yüz elli üç yüz seksen sayfa falandır. iki bin on sekiz programı ise daha kısadır. elli altmış sayfa falandır. Hep öğrenciler soruyor bana, hocam işte eski programları bileceğiz mi falan. Tabii kazanım bazında eski programların hükmü kalktı.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda eğitim verecek, ister özel okul ister devlet okulu olsun, sosyal bilgiler öğretmeni iki bin on sekiz programının kazanımlarını baz alacak, onlara göre ders işleyecek. Peki neden hala iki bin beş programından bahsediyoruz? Başka bir nedeni var. O da şudur. iki bin beş programı yanılıyor olabilirim ama uzun, kalın bir program. Böyle ben fotokopisini çıkarttıydım. Atıyorum üç yüz ellidir, dört yüzdür. Yeni programda elli altmış sayfa. Şimdi bu elli altmış sayfayı çıkarttığımızda bu elli altmış sayfa kazanım dersek, kazanımlar dersek, geri kalanı ne diye baktığımızda iki bin beş iki bin altı programı geri kalan üç yüz sayfası, beceriler nelerdir, bunlar nasıl öğretilecek, alt bileşenleri nelerdir, etkinlikleri nasıl yaparsak iyi olur diye uzun uzun anlatır ve kesinlikle onun okunmasını tavsiye ederim. Tabii öğrencilerin vakti olmuyor, okuyamıyor. Ben notlarımda iki bin beş iki bin altı programında kazanımları değil, onlar bitti artık. Ama beceriler nelerdir, alt bileşenleri nelerdir, nelere dikkat etmek lazım, örneğin karar verme becerisiyle ilgili nasıl etkinlik yapılır gibi unsurları özetledim ve slide haline getirdim. Ve aslında bizim çalışacağımız noktaların en önemli unsuru iki bin beş programının anlatımlarıdır. Mesela iki bin beş programına dayanacağımız bir başka unsur değer öğretim yöntemleridir. İşte değer telkini, değer analizi falan gibi şeyler iki bin beş programında uzun uzadıya yazıyor. Ben de oradan aldım. Efendim bunun için iki bin beş programının bir özetini slaytlarda bulacaksınız. Tabii tekrar söylüyorum, kazanımlar değil. Program nasıl geliştirilir? İlk önce ihtiyaçlar saptanır. İhtiyaç analizi yapılır. Daha sonrasında kurullar oluşur ve bir taslak program oluşturulur. Bu taslak program iki bin on yedide taslak olarak askıya çıktı. Askı denen şey bir tabirdir bu. İnternette yayınlandı. Bununla ilgili ilgili kişiler, örneğin sosyal bilgiler öğretmeni bunun ilgili kişisidir. Olumlu, olumsuz, hocam bu kazanım işte şurada olsa daha iyi olur, bu kazanım öğrenciler anlıyor, bu kazanım üst yaş grubunda olsa daha iyi olur gibi tavsiyeler, eleştiriler, olumlu, olumsuz bildiriler söylenir. Hocalar, profesörler, üniversite kurulları inceler bunu. Sonra bir takım düzeltmeler yapılarak, ki iki bin on yedi programında da düzeltmeler yapıldı. Asli program oluşturulur. Asli programda oluşturuldu ve bende de var, sizde de olması lazım. Kesinlikle bir program elimizde olması lazım.
Şimdi bu iki bin on sekiz programıdır. Bu programda neler var diyecek olursak, bu programın en üst çatısı bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Bakanlığı Kanunu'na dayanır. Onun altında derse özel amaçlar vardır. Onun altında öğrenme alanları vardır. Onun altında da ilk önce şöyle gösterelim, öğrenme alanlarını gösterelim. Mesela birey ve toplum, kültür ve miras, insanlar, yerler, çevreler, efendim bilim, teknoloji, toplum, üretim, dağıtım, tüketim, etkin vatandaşlık, küresel bağlantılar gibi öğrenme alanları var. Şimdi bu her öğrenme alanının altında da buna özgü o yıl ve o konu bağlamında kazanımlar var. Şimdi burada bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanun sizlerin program geliştirme derslerinde gördüğünüz programın uzak hedefleriyle ilgilidir. Ve bu da uzak hedefler aslında anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise tüm dersler için aynıdır. Bu aslında tevhidi tesisat ve eğitimin birleştirmesi üzerinden devletimizin genel bir politikasını temsil eder. Onun altında derse özel amaçlar vardır. Derse özel amaçlar dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sınıf düzeyinden genel beklentileri ifade eder. Ki burası program geliştirme derslerinde gördüğünüz genel hedeflerin bir karşılığıdır. Buradaki kazanımlar örneğin ilgi, istek ve ihtiyaçlarını ayırt eder. Sadece o yıl o öğrenme alanıyla ilgili kazanımlardır ve burası da program geliştirme derslerinde gördüğünüz özel hedeflerin karşılığıdır. Tabii tüm bu süreçte sürece katılan kök değerler, yetkinlikler ya da yeterlikler. Neden yetkinlikler, yeterlikler diyorum? iki bin on yedide taslak programda bir tanesini söylüyordu, sonra ifadeyi değiştirdi. Aynı şeydir aslında da dilim hep öbürüne gidiyor. Kök değerler vardır, yetkinlikler vardır. Doğrudan verilecek beceriler vardır. Doğrudan verilecek değerler vardır. Bir de doğrudan verilmesi gerekmeyen öğretmenin inisiyatifiyle kazanımlarla ilişkilendirilen derse özel beceriler vardır. Bunlar da deniyor ki kök değerler için, yetkinlikler için ayrı ders saati ve planı yapmayacaksınız. Bu kazanımlarla Yetkinlikleri, yeterlilikleri, tabii hepsini aynı anda olmayabilir. Bir iki tanesi olabilir. Harmanlayacaksınız. Harmanlama diyelim. Bu harmanlamayla bir ders planı oluşturacak ve ders işleyeceksiniz diyor. Şimdi burada enteresan bir şey var. Diğer derslerin hiçbirisinde olmayan doğrudan ilişkilendirilmesi gereken beceriler ve değerler var. Diğer derslerde böyle bir şey yoktur. Sadece sosyal bilgilerde var. Onları tek tek göreceğiz. Bir kazanım veriyor ya da kazanım demeyelim. Bir öğrenme alanı veriyor. Beşinci sınıf düzeyinde diyelim ki birey ve toplum. Burada bu kazanım demiyor ama o öğrenme alanında şu şu becerileri ve şu şu değerleri bu kazanımlarla doğrudan ilişkilendireceksin diyor. Zaten okunduğu zaman hangi kazanımlarla, kazanımlarla ilişkilendirmesi gerektiği anlaşılıyor zaten. Şimdi bu tip sorularda öğrencilerim diyor ki ki bunu bu hatayı yapma oranı yüzde altmış yetmiş falan. Bütün öğrencilerim diyor, hocam diyor işte bunları ben ezberledim diyor falan. Ezberledim diyenlere de bakıyorum çoğu ezberleyememiş. O da ayrı bir konu. Unutuluyor çünkü. Peki diyorum ne soruyorlar diyor. Öğrencim diyor ki işte hocam diyor altıncı sınıf üretim, dağıtım, tüketimde verilecek doğrudan beceri hangisidir diye soruyor diyor. Bu yalan. Böyle bir şey sormuyor. Onu söyleyeyim bir kere. Bir sınıfta bunu söyledim. Ya hocam soruyor işte falan diyor. Yok dedim ya aç bakalım bir bakalım. Ne yapıyor orada? Kazanım bir diyor. Kazanım iki diyor. İki tane kazanım veriyor. Veya üç tane. Genelde iki tane veriyor. İşte diyor ki farklılıklara saygı gösterir falan diyor. İşte başkasının bireysel farklılıklarını kalıp yargılarla bakmaz diyor falan filan. Sonra da altında diyor ki yukarıdaki dersi öğrenme alanını işleyen bir öğretmen hangi beceriyi ya da değeri doğrudan bunlarla ilişkilendirmeli diyor. Sonra ben bunu okuyorum. Hocam işte diyor doğrudan soruyor falan filan. E ama kazanımı vermiş. Kazanımı verdiğinde kalıp yargıları fark etme, empati becerisiyle falan ilişkili olduğu anlaşılıyor. Tabii ki bakacağız, tabii ki aklımızda kalsın isteyeceğiz. Ama bunları kazanımları yorumlayarak çözdürebiliriz, onu söyleyeyim. Ha peki hiç kazanımı vermeden işte yedinci sınıfın bilim teknoloji toplumunda hangi değer ya da kazanım şey hangi değer veya beceri veriliyor diye nerede soruluyor? E bu yayınlarda böyle soruluyor. Ö S Y M kazanımsız bunu sormuyor. Bütün sorular böyle. Buna dikkat çekmek istedim. Bir başka unsur Ö S Y M diyor ki, pardon Ö S Y M dedim, programlar diyor ki burada birinci kazanım var. Onu bu ders işledim. Geçtim ikinci kazanımı işledim. Geçtim üçüncü kazanımı işledim. Böyle yapmayın diyor. Buradan kendi inisiyatifinizi kullanarak örneğin birinci kazanımla üçüncü kazanımı çekip buradan bir kök değeri çekip buradan doğrudan verilecek bir değeri çekip doğrudan verilecek bir beceriyi çekip Birinci ve üçüncü kazanım burada da değer ve becerilerle harmanlayarak kendinizce bir ders planı oluşturun diyor. Hangi iki kazanımın veya üç kazanımın ilişkilenebileceğini öğretmenin tecrübesi ve yaklaşımı belirler diyor. Çok güzel bir yaklaşımdır. Zaten birinci kazanımı anlattım, sonra ikinci kazanıma geçtim dersek bu doğrusal programlama olur. E, pek bunu bilmiyor öğrenciler. Program geliştirmede sarmallık nedir diyorum ben mesela. Uzun yıllardır program anlatmıyorum. Öğrenciler şey diyor, yıllar içinde genişlemesi falan diyor. Aynı kelimeyi tekrar ediyor. Bu yanlış değil. Ama kazanımlarım, mesela şöyle soru soruyorum ben. Bir öğretmen birinci kazanım işliyor, sonra ikinci kazanımı hiç birbirine bulaştırmıyor. Sıra düzeninde işliyor. Bu nedir? Doğrusal içerik düzenlemesi ve doğrusal yapıya göre ders işlemedir. Ama bir ile üçü, bazen bir ile beşi ilişkilendirerek, içine değerler, beceriler katarak ders anlatmak ve ders planı yapmak nedir dersek, işte bu sarmal eğitim sistemidir. Şimdi bir başka unsur, mesela ben sorularda görüyorum, diyor ki işte iki bin on sekiz programının içinde ihtiyaçlar var mı diyor. İhtiyaçlar yazılı programın içinde yoktur. Yazılı program oluşturulmadan önce kurullarca tespit edilir ama programda yazmaz. Efendim mesela fende programda Milli Eğitim Bakanı'nın söz, ön sözü var mıdır falan diye sordu. Tabii bu sorular enteresan. Neden soruyorlar? Bence yanlış değil. Ezber bir bilgi değil. Ön sözde ne yazıyor demiyor. Bence burada şuna bakıyorlar. Öğrenci programa bir göz attı mı? E göz atmış öğrenci bunu bilir. Onun için mutlaka programa bir göz atmış olmak gerekiyor. Programda ihtiyaçlar var mı? Milli Eğitim Bakanı'nın ön sözü var mı? Gibi soruları açıp da X yayınına çalışıp da bilinecek şeyler değildir. Programa göz atan bir okuyan öğrencinin yapabileceği şeylerdir. Ekranda iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı var. Şimdi iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nın başlıkları Milli Eğitim Bakanlığı Öğretim Programları diyor. Arkasında öğretim programının amaçları, öğretim programının perspektifi, değerlerimiz, yetkinlikler, öğretim programında ölçme değerlendirme yaklaşımı, sonuç diyor. Öğretim programının özel amaçları diyor. Öğretim programında alana özgü beceriler diyor. Şunu yanlış yazmışız, o yok. Şimdi gelelim buraya. Bu alt başlıklar ne dersek Milli Eğitim Bakanlığı Öğretim Programları iki bin on sekiz diyor. Tüm programlarda zamansal süreç içinde yeniliklere ihtiyaç olduğu vurgulanmış ve yenilenmenin nedeni açıklanmıştır. Ha, şöyle söylüyor. Yine iki bin on sekiz programında sarmaldır diyor. Ancak bir açıklama yapıyor. Yani her şeyde sarmal olmayabilir diyor. Bazen diyor bir kere de verilen geçilen kazanımlar da var diyor. Onu şöyle ifade etmiş. Hem sarmal hem de bir kere de verilen kazanımlara yer verilmiştir diyor. Öğretim programının amaçları diyor sonra başlık olarak. Ee, biraz önce söylediğimiz gibi bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna dayanıyor.
Ve bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunun ikinci maddesine dayanıyor diyor. Ee, bunun için diyor genel olarak ilkokul, ortaokul, anaokulu, okul öncesini bitiren öğrencilerde şunlar şunlar beklenir falan diyor. Biraz önce anlattığımız gibi. Gelelim kök değerler. Kök değerler adalet, dostluk, dürüstlük, özdenetim, sabır, saygı, sevgi, sorumluluk, vatanseverlik, yardımseverlik. Bunlarla ilgili şimdiye kadar sorulan soruların tümü aşağıdakilerin hangisi iki bin on sekiz programının kök değerlerindendir ya da değerlerinden değildir gibi ezber sorular soruldu. Bu sadece sosyal bilgilerde değil, bütün diğer derslerde de böyle sorular var. Ben böyle ezber sorular sorulması taraftarı değilim ama çokça da soruldu. Ee, bilmek lazım. Gelelim yetkinlikler. Bunlar Türkiye Yetkinlikler Çerçevesi olarak tanımlanmıştır. Ana dilde iletişim, yabancı dillerde iletişim, matematiksel yetkinlik ve bilim teknolojide yetkinlik, dijital yetkinlik, öğrenmeyi öğrenme, sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlik, inisiyatif alma ve girişimcilik, kültürel farkındalık ve ifadedir. Şimdi burada şu çok açık, net anlaşılıyor. Bu da anlaşılıyor. Bu nedir diye bakalım. Şimdi sosyal bilgilerle ne alaka matematiksel yetkinlik? Vallahi çok alaka. Bir kere grafik okuyabilmek sosyal bilgiler becerilerinden bir tanesidir. Ve maalesef benim gözlemlediğimi söyleyeyim. Söylüyorum bunu, kızıyorlar. Ondan sonra yani kızsınlar, hiç sıkıntı yok. Doğruyu söyleyene kızarlar. Sosyal bilgiler öğretmenlerinin en az yüzde ellisi grafik okuyamıyor. Nedendir bilmiyorum yani. Sosyal bilgiler öğretmeni bunu yorumlaması falan lazım. Şaka gibi ama durum böyle. Nereden biliyorum bunun böyle olduğunu? E valla konuşuyoruz, şey yap. Mesela işte nerede artış var, nerede azalış var, ne olmuş, ne bitmiş falan dediğimizde grafiklerin tabii çok basit düzeyden bahsetmiyorum ben. Ondan sonra mesela düzenli artış, ivmeli artış. Hava sıcaklığında mesela. E bu üst düzey bir okumadır. Tabii bundan bahsediyorum yani. Okuyamıyor derken. Mesela böyle bir konu geçti. Öğrencim dedi ki ya hocam işte dedi bu tarafta artıyor, bu tarafta. Tamam canım, yani onu gazete okuyan herkes yapıyor. Orada grafik okuma becerilerinde başka şeyler de var yani. O başka şeyleri de matematiksel yetkinliklerle ve bilim teknoloji yetkinliklerle alakalı. Yine sosyal bilgiler öğretmeninin coğrafyayla ilgili olarak coğrafi bilgi sistemleri ve haritalar üzerinden e, okuması, geliştirmesi, oluşturması, ilişkileri kurması matematiksel bilim yetkinlikleriyle alakalıdır. Gelelim dijital yetkinliğe.
Dijital yetkinlik tamamıyla internet, bilgisayar, cep telefonu ve bunları eğitim, öğretim amacıyla kullanabilmektir. Örneğin E B A'dan faydalanabilmek, akıllı tahtayı kullanabilmek, bunlar dijital yetkinliklerdir. Gelelim öğrenmeyi öğrenmeye. Şimdi bunlarla ilgili ezber değil de kavrayışa yönelik bir soru soruldu. O da Türkçe'de. Müthiş güzel, beğendiğim bir soru. Aşağıdakilerden hangisi öğrenmeyi öğrenme becerisiyle ilişkilidir falan dedi. Kazanımlarda, Türkçe kazanımlarında şöyle bir şey diyor. Bilmediği kelimeyi metinden ve bağlamdan yola çıkarak tahmin eder diyor. Mesela çocuk bir kelimeyi bilmiyor ama metnin tümünden ne olabileceğini tahmin ediyor. Bunu öğrenmeyi öğrenme becerisiyle ilişkilendirdi. Öğrenmeyi öğrenme iyi bir beceridir. Ne yaparsam öğreniyorum, ne yapmazsam öğrenemiyorum diye kendine bakmak ve sonrasında da kendisinde kalıcı öğrenmeler oluşturan yöntemleri daha çok kullanma becerisine öğrenmeyi öğrenme diyoruz. Mesela ben ilk derslerde bunu söylemiştim. Sosyal bilgiler öğretmeni olarak yan alanları bilmek için, anlamak için e, harita okuma becerisi ve kronoloji becerisi gerekiyor. Bunu anlayarak ya ben kronoloji eksiklerim var diye fark ederek onları çalışmak, bunun neden önemli olduğunu anlamak ve fark etmek, buna göre önlem almak öğrenmeyi öğrenme becerisiyle alakalıdır. Yani mesela, mesela benim bir öğrencim var, üzülüyorum. Ya birkaç sene öğrencimiz oldu sosyal bilgilerden. Harita bilgisi yetersiz. Kronoloji öncelik sonralık, yani hep söylüyorum bunu, daha önce de söyledim. İşte Tunç çağı ne zamandır, Demir çağı ne zamandır falan filan. Öncelik sonralık kuramıyor. Hocam ben bunları kuramıyorum dedi. Ondan sonra dedi ki çok lazım mı dedi falan filan. Şimdi anlıyorum yani çok lazım değil, bunları bilmeden de olur falan dememi bekliyor. Hayır dedim, lazım. Çok lazım hem de. E, valla dedim ben de zorlandım öğrenciliğimde de. Hatta öğretmenliğimde de çalışıyorum yani bunları. Çizeceğim böyle dedim. Şurası demir çağı, şurası şu çağı falan diye yazacaksın. Yazı şurada bulundu. Ege göçleri şurada oldu falan diye yazacaksın dedim. Birkaç defa yazınca aklında kalır dedim. Hocam dedi çok mu lazım falan filan. E çok mu lazım? Hala atanamadı. Yani çok lazım demek ki. E şimdi kızmıyorum ben ona. Üzülüyorum sadece. Neden üzülüyorum? İşte bu öğrenmeyi öğrenme becerisinden dolayı. E valla bunun lazım olduğunu görebilmenin adı öğrenmeyi öğrenmedir. Ha ondan sonra bunu birisi bir haftada oturtturur, birisi bir ayda. Ben de e, hakikaten çok zor oturtturuyorum, çok çalışıyorum ben de. E ben de zor anlıyorum. E, o ayrı bir şey. Bu öğrenmektir. Ama onun lazım olup olmadığını fark etmek öğrenmeyi öğrenmedir. E, sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler. E, Anlaşılıyor. Şunu konuşalım. İnisiyatif alma ve girişimcilik. Ee, girişimcilik bir işe, bu para kazandıracak iş de olabilir. Para kazandırmayacak hayrına, birilerine yardım etmek için veya hobi olarak yaptığımız bir şey de olabilir. Ee, kendimizi geliştirmek için de olabilir. Bir kulübe katılmak. Efendim buradan nasıl para kazanırız diye bir şeyler düşünmek. Bunlarla ilgili bir gruba, bir kulübe girip çalışmalar yapmak girişimciliktir. Bu bağlamda benim bir tane yeğenim var. İşte takmış kafasına ben Fransızca öğreneceğim diyor. Ondan sonra gidiyor Fransızca öğrenmeye çalışıyor falan filan. Tabii Fransızca öğrenmek değil burada e, enteresan olan. İşte ben diyor felsefe öğreneceğim diyor. Ben şunu öğreneceğim diyor. Hakikaten de emek veriyor. Gidiyor kitaplar alıyor, okuyor falan. Bu bir girişimciliktir. Ee, neden diyorum mesela Fransızca öğrenmeyi? İşte diyor e, benim çalıştığım fabrikada diyor müdür yardımcısı pozisyonunda çalışıyor. İşte Fransızcamı geliştirirsem diyor beni diyor Fransa'ya gönderecekler eğitime falan diyor. Bunlar çok güzel şeyler. Girişimciliktir. Ee, kendi ekonomik durumu, mesleği ile ilgili altyapıyı geliştirmek. Buradan nasıl ben gelişebilirim diye bakmak. Artı tabii maddi olarak da buradan fayda sağlamak girişimcilik becerileriyle alakalıdır. Kültürel farkındalık ve ifadede ise programda okudum ben. Şuraya vurgu yapıyor. Türk kültürünü tanıma. E, tabii ki evrensel değeri, değerleri ve kültürü küçümsemiyoruz. Ama mesela şöyle tipler vardır. Türk kültürünü çok küçümser. İşte hep Avrupa'da güzel şeyler var. Hep Avrupa'da. Ya bu yanlıştır yani. Bizim kültürümüzde de çok güzel şeyler var, eksikler var. Avrupa'da da güzel şeyler var, eksikler var. Ee, tabii bunu eleştiriyor program. Güzel de eleştirmiş. Diyor ki yani bir kere kendi kültürünü bir tanıyacaksın diyor. Ondan sonra kendi kültüründen yola çıkarak evrensele gideceksin diyor. Buna kültürel farkındalık diyor. Ve ben de katılıyorum buna. Yani ama şöyle de değil. Şuna da katılmıyorum. E bizim kültürümüz hiç e, sütte e, leke var. Bizim kültürümüzde leke yok. E, biz her şeyde doğruyuz. Avrupalı'da, Batılı'da yanlış. E bu da yanlış. E, kendi kültürümüzü tanımak, öz niteliklerimizi bilmek, artısıyla, eksisiyle evrensel değerlerle bütünleşmek anlamında söylüyor. Ve ben programı okuduğumda şunu hissettim. Kültürel farkındalık ve ifadede Türk milli bilinci, kültür bilincini edinmekle ilişkilendirmiş e, bu yetkinliği. Güzel.
Burada da değerlerle ilgili adalet, dostluk, dürüstlük falan alt bileşenleri var. Bunları bir göstermiş olayım. Bunlar iki bin on yedi taslak programda vardı. Sonra kaldırdılar. iki bin on sekizde yok. Görüyorum yayınlarda baya baya mesela diyor ki diğergamlık, güven duyma, sadık olma hangisinin bileşenleridir falan diye soruyor. Ö S Y M böyle sormuyor ama yine de ben buraya aldım, bir göz atarsınız. Bunları böyle okumanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü vatanseverlik nedir biliyoruz yani. Vatanseverliği ben şunları alt bileşenleri okuyarak mı anlayacağım yani? Vatanseverliği anlamıyorsam yazık bana zaten yani. Yani onu yorumlayarak anlayabiliriz diye düşünüyorum. Ama mesela biraz önce girişimcilik nedir? Belki kafamız karışabilir diye onu açıklamaya çalıştım. Burada da iki bin on yedide yeterlik demiş yetkinliklerin alt bileşenleri. Burada inisiyatif alma, girişimcilik, kültürel farkındalık ve ifade. Ha bak biraz önce söylemiştim. Kültürel farkındalık ve ifade. Yerel, ulusal, uluslararası kültürel mirası farkında olma, önemli kültürel çalışma falan filan. Kültürel ve dilsel çeşitliliğin farkında olma, kültürel yaşama katılma demiş. Açıklamalarda okuduydum ben zannedersem onları. Evet, burada sosyal yeterlilikler. Şunu da söyleyelim. Ölçme araçlarını çeşitli ve esnek kullanın diyor. Hep aynı tip ölçme yapmayın diyor. Ölçme araçları hazırlanırken kazanımlara ve sınırlamalara dikkat edilmeli diyor. Bu sınırlama ne demek söyleyelim. O sınıf seviyesinde buralara kadar gireceksiniz. Bundan sonrasına girmeyeceksiniz. Çünkü bundan sonrası bir sonraki yıllarda ele alınacak diyor. Bunlara sınırlandırma ve çerçevelendirme adı veriliyor. İki, öğretmen ölçme aracı hazırlarken özgürdür. Ancak teknik ve akademik standartlara uymalıdır diyor. Üç, ölçme ve değerlendirme kaynaştırılmalı, izleme ve süreç önemsenmelidir diyor. Ölçme araçları çeşitlendirilmelidir. Tek tip ölçme yapmayın diyor. Çok odaklı ölçme değerlendirme esas alınmalı. Öğrenci ve öğretmen değerlendirmede aktif olmalı. Süreç içinde değişim ölçümlerle izlenmelidir diyor. Bireysel gelişimle ilgili vurgular var. Gelişim evreleri evrensel sıra izler. Ancak bu sıra herkesle aynı hızda olmayabilir diyor. Bireyler arası farklılıklar olabilir diyor. Bireyler arası farklılıklara, yani yavaş öğrenen çocuklara, hızlı öğrenen çocuklara, bireysel farklılıklara saygı olun, saygılı olun. Buna göre eğitim verin diyor. Haklı da. Sonuç, programlar farklı ülke programları incelenerek hazırlanmıştır falan diyor. Evet, bir dakikadan az kaldı diyor. Burada bırakalım. on dakika sonra tekrar bağlanacağız. Hadi bakalım, görüşmek üzere.